Fotoğraf gel. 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 Aferin be. Aferin be. Dur. Tamam. <laughs> Köpek fermada şu anda. Bu sene Kınalı'da bir siftah yaptık. Evet, tek gelmiş burada, tek. Dağılmış. Artık tamam, bırak. Bırak artık, bırak, tamam. Bırak artık. Bak buraya yıkılmış tavşan. Gel la. Tamam. Yatak var dediler, geçmişler yanında. Kalkmamış, köpekler aldı. Evet. Evet, bırak. Bırak. Bir dakika bakalım. Köpeğe yakın mı?
Önünde bak, köpeklerin arasında.
He, gördüm abi. Evet, yatarken gördük tavşanı. Fırlayacak şey, dikkat et köpeklere. Oo, çok yakın attım ya. Bugün iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılının bıldırcın açılışının ilk günü. Dört arkadaş ava geldik. Burada şöyle bir gezeceğiz. Burası avcılar bilir. Girmeç Köprü arazisi. Bakalım bıldırcın bulabileceğiz mi? Güzel görüntüler çekeceğiz mi? Umarım güzel bir av sezonu geçiririz. Buradan avda bulunan bütün avcılara kazasız belasız bir av sezonu geçirmelerini diliyorum. Bütün avcılara rast gelsin.
Buralar ara ara pancar, soğan, anız. Şöyle anız diplerine doğru. Yolun kenarından Atıf'a doğru gidiyorum. Bakalım bakalım, yukarıda bir grup avcı var. Birkaç silah attılar. Evet. Oradan Atıf da attı. Evet. Rast gelsin bakalım. Atıf kaldırdı. Bu yan neye geldi bir bıldırcın. Evet. Bıldırcın var demek ki, tek tek bulacağız. Bakalım hayırlısı. Evet. Güzel, hava da güzel. Maşallah. Silah sesleri duyuluyor. Evet. Köpekler kabağa giriyorlar. Tabii biz girmiyoruz. Çıkarız. Onlar çıkaracak. Atıf da burada. Bıldırcın işi bizim burada biraz sıkıntılı. Evet. Yeşilin içine giriyor hayvan. Biz girmiyoruz. Girdiğimiz zaman olmuyor. Neyse şöyle kenarlara falan bakalım bakalım. Hayırlısı. Rastgele inşallah. Evet. Rast gelsin bakalım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siftah yaptık.
İyi maşallah. Öyle düşürürsün ama.
Efendim?
Kıtkadan düşer öyle.
Yok yok, siftah bağladım.
İyi maşallah. Bir tane almış. Evet. Tüfek atıyorlar ama sağdan soldan. Bakalım.
Şeyi, tabelacı Nazmi Bey at nasıl bir avcı olduğumu görsün.
<laughs> Nazmi seni bilir canım.
Nazmi'yi çok seviyorum ben.
Nazmi'yi sevmeyenin canı çıksın.
Evet, evet, evet.
Biz de seviyoruz ama.
Sana takılmıyor mu?
Ya ben onlara ayak uyduramıyorum. Ben yaşlandım. Onlar genç.
Sen var ya daha çok gençlere taş çıkartırsın.
<laughs> Sağ ol.
Cengiz abi seni seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Sağ ol. Benim işim bu.
Ben de
Ben video çekmek.
ben de e, bir şey vurmaktan ziyade yürümeyi bu
Sesin çıkmayabilir. Azıcık yaklaşayım.
ha, bir şey vurmaktan ziyade sabah doğada olmak, işte güneşin doğduğunu görmek, ondan sonra ne bileyim o doğanın e, saf oksijenini yüzünde hissedebilmek.
Evet.
Yani bu oksijeni, bu havayı yani Ankara merkezde, Eryaman'da ya da senin Saraycık'ta bile e, hissetmemiz, nef, nefis etmemiz, nefs etme mümkün değil.
Evet. Bir de Ankara çayının şu kokusu olmasa.
Ya şimdi o da tabii bu işin şeyi, e, tuzu biberi.
<laughs> Evet.
Ya biz şu an Ankara çayın yanındayız. Belki onun kokusunu alıyoruz ama arabadan gelirken çok güzel e, şeyde oksijen de aldık filan.
Evet. Evet.
O bağlamda avcılığı ben destekliyorum.
Peki.
Bir sağlık çalışanı olarak gerçekten çok destekliyorum. Ben uzun süre yirmi sene avcılığı bırakmıştım. Tüfeği falan kaldırıp atmıştım. Sonra sağlığım bozuldu. yüz beş kiloydum abi. Sonra bizde şeker hastalığı ırsi, şeker, tansiyonu tutmak mümkün değil.
Evet. Evet.
Sonra bizim hekimlerle konuşurken filan dediler ki ya müdür bey yürü. Doğada yürü, spor yap filan. Bir gün işte doğada yürümeye başladım o telkinden sonra. Aşağı yukarı dört yılda yirmi beş otuz kilo verdim abi.
Maşallah.
Nerede yürüyorum? Bu şehir merkezinde. Yani Eryaman'da yürüyorum nereye bulursam.
Evet.
Cengiz abi bir akşam yürüyüp de eve gelirken tam böyle bıldırcının artık ekinlerde ses getirdiği bir dönemde Cenab-ı Allah bize tekrar bunu nasip edecek ya. Bir parkın içerisinde bir bıldırcın sesi duydum.
Evet. <laughs>
Dedim ki ya ben dedim hep asfaltta yürüyorum. Eskiden ben avcıydım. Bunu yirmi senedir yapmıyorum ama ben asfaltta yürüyeceğime doğada yürüyeyim. Tekrar avcılığa başlayayım.
Evet.
Ee, doğada yürüyeyim. Yani doğayla iç içe olayım. Avcılığı da seviyorum. Yani yürümeyi de seviyorum filan. Gittim tekrar yasal zeminde avcı olduk. İşte o kursa katıldım, belgemi aldım filan. Ve tekrar başladık. Şimdi kendimi daha huzurlu, daha e, sağlıklı hissediyorum.
Evet. Evet. Maşallah.
Yani bir şey
Avcılar için ne diyorsun bu sezon?
avcılar için de bütün avcı kardeşlerimize öncelikle kazasız belasız e, dostlukların pekiştiri, pekiştiği, E, sağlıklı bir sezon geçsin istiyorum.
Evet. Peki.
Tabii av vurmak ikinci olay. Öncelikle e, rast gelsin diyelim.
Rast gelsin diyelim.
Yani avda görmek e, bunun e, şeyi e, nedir? E, finali. Av görmek her zaman iyidir ama öncelikle e, kazasız belasız olsun inşallah.
Peki. Rast gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Dikkat et.
Aferin bak.
Dikkat et.
Hadi bakayım hadi.
Kokuyu kaybettirirsin. Ne oldu bıraktı? Sivriler çıktı ya. Ne oldu kızım? Hı? Kuş kalkmıyor herhalde Atıf.
He?
Kuş kalkmıyor herhalde.
Var mı kuş?
Olmaz olur mu abi? Kokuya yap baksana. Ara. Ara.
Allah Allah. Bir bakalım. Acaba kaldırdılar da kokusu mu kaldı?
Olabilir.
Yoksa kalkar abi ya.
Neyse olsun. Bakalım bulurlar şimdi.
Abi bıldırcın mı çiğ mi onu da bilmiyorum yani. Attılar da neyi attılarını bilmiyorum yani. Yani attılar iyi tüfek attılar ama ne attılar?
Rast gelsin İlhami.
Hadi rastgele rastgele. Kazasız belasız av nasip etsin Cenab-ı Allah.
İnşallah. Arabayı getirdim, orada araba.
İyi olmuş ha. İyi bilersin ha. O zaman nasıl yapıyoruz? Karşıya geçelim.
Ya arayalım işte.
Bir aralım güzelce. Gidelim gidelim.
Güzel tüfek attı o avcılar. Biz de bakalım. Nasip, herkes nasibini yer.
Nasip de neyse o abi.
Şuralara kaldı, şura, şuralar kaldı, bakamadım.
Ya oraya mı dönelim şuraya mı?
Fark etmez benim için.
İyi hadi bir tarafa dönelim ya. Nereye nasıl yapalım şöyle?
Nasıl derseniz.
Aşağı mı geçelim şuraya mı arayalım?
Hadi rast gelsin. Maşallah maşallah, rast gelsin.
Hadi rastgele bakalım. Bak daha yaptık.
Şerif de almış bir tane. Evet, anca böyle soğanın pancarın kıyılarından atış yapacağız.
Yumurtacılar yumurtaymış burada bak.
Başka yolu yok. Evet, hayırlısı bakalım. Evet. Ankara çayının kıyısında büyük motorlar var. Bunlarla sulama yapılıyor. Evet. Avcı çok bugün. Her taraf araba. Bir araba da orada var. Evet. Nasip bakalım. Şöyle yürüyelim. Şuralara bakalım.
<laughs> Nasıl isterseniz öyle giderim. Nasıl gidelim diyorlar. Evet. Her taraf avcı. Öyle orayı burayı kısıtlarsan, sıkıştırırsan olacağı bu işte. Bütün avcı bir araya toplanır. Ondan sonra da av kalmadı. Kalmaz tabi. Allah akıl fikir versin. Evet. Avcılar usanmış. Yola düşmüşler. Onların arabası da şurada. Beyaz olan. Evet. Lan netlemeyi boz diyorlar. Evet. Deniz gibi ot var burada. Evet. O ağaçlara kadar öylece ot. Kamış. Domuz da olabilir burada. Evet.
Dört buçukta kalkıyorum.
Heh.
Yedide sıcak çöküyor.
Evet.
Onun için malı alıyorum, geliyorum eve yani. Sekiz, sekiz buçukta mal alıp getiriyorum.
Evet.
Onun için bıldırcın bir saat. Bir aya taş çatıda iki saat.
Şimdi sen kaç tane kaldırdık, kaç tane vuruldu onu söyle.
Ben iki tane bıldırcın gördüm. Birine bir tane atabildim. Vuramadım. Öbürüne de size gidiyor diye atmadım. Başka yok. İki tane bıldırcın gördüm.
Sen iyi iki tane görmüşsün. Ben hiç görmedim. Üç tane köpekle geziyorum.
Ya inşallah. Orada köpek kaldırmadı ki ben kaldırdım.
Bir tane üstüne var. He?
Köpek kaldırmadı, ben kaldırdım.
Evet.
Ha?
Şerif vurdu bir tane.
Şöyle soğan gibi, soğancıdan giderken
Ee, bir tane de Atıf vurdu. Tamam, iki tane bıldırcın.
iki bıldırcın abi yeter ya.
İyi.
Allah bin bereket versin abi.
Köpekler faradı. Saat sekiz oldu.
Tamam abi, saat sekizde köpek yapar.
Evet, dillere bak.
Domates sosunu gibi oldu ya.
Girersek soğana, soğan da var, ötüp duruyor.
Yetmişini kurban olun mu?
Burada birkaç tüfek atıldı. Tahmin ederim
Abi diyorum ya bak, biz giremiyoruz, soğana girmiyoruz, pancara girmiyoruz.
başka şey attılar.
Konuşacaksanız konuşun.
Evet.
Konuşmak isteyen
Başladı.
Şimdi şeyde dağılır.
Merkez Milli Parklardan denetime geldiler.
dokuzuncu Bölge Müdürlüğü.
dokuzuncu bölge değil mi?
dokuzuncu bölge.
dokuzuncu bölgeden.
Ankara İl Şube Müdürlüğü.
Evet, Ankara İl Şube Müdürlüğü. Evet. Denetimde ne gördünüz arkadaşlar? Her şeyimiz tamam.
Her şey tamam.
Ha?
Evet.
Oğlum ya ben ruhsat çıkarken düştü ya,
Uygun.
Evet, peki.
çıktı diyorum ben.
Kanunlara, nizamlara.
Evet, teşekkür ederiz biz de. Denetime geldiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz.
Biz teş biz, biz teşekkür biz teşekkür ediyoruz.
Size kolay gelsin.
Belgeler. Size rastgele,
Sağ olun.
Rastgele.
rastgele diyelim.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Hayırlı avlar.
Peki. İyi vazifeler diyelim biz de.
Kolay gelsin.
Bunu YouTube sayfasına koyacağım ben, bir sakıncası var mı?
Yok, bizlik yok.
Tamam. Oldu. Peki. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Size de rastgele.
Hadi iyi günler.
Oldu. Kolay gelsin. Evet. Ta sazın dibine gitti bak. Sazı da geçti bak.
Gider abi gider.
Evet.
Duymuyor musun sen harıltıyı Atıf Bey?
Bir, bir bıldırcın kalktı önünde.
Önünden at, sen harıltıyı duymadın mı? O köpeğin oradan, kara köpeğin oradan kalk.
Atıf'ın. Evet, iki elletti ama olmadı. Nasip değil, yaşayacak hayvan canım, ne yapalım? Evet. İyi, o kadar tüfek sesi duyduk ya. Rast gelsin.
Sen harıltıyı duymadın demek ki. Ben kalktığına atacağım diye baktım, bağırdım orada.
Hı hı.
Evet, avı bitirdik.
Bunlara niye veriyorsun?
Bugün iki bıldırcınla dönüyoruz.
Hediye sana hediye sana da bana.
Denetime yakalandık.
İki ya iki iki.
Bizi güzel bir denetlediler.
Şunun birini demeyelim.
Baktılar her şeyimiz tamam.
İki demeyelim.
Teşekkür ettiler. Evet, Şerif bir bıldırcın vurdu. Atıf bir bıldırcın vurdu. Evet, başka da bir şey yok. Evet, söyleyeceğiniz bir şey varsa arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Gayet güzel bir gündü. Ee, çok bir kuş göremedik ama yine de bir iki tüfek attık. Mühim olan e, doğada olabilmek.
Evet, teşekkür ederiz. El salla. Peki. Buradan bütün avcılara rastgele diyoruz.